Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 9 Ocak 2023 Pazartesi gününün 10 numara çekiliş sonucuna bu videomuzla beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi ve cuma günleri saat 20'den sonra anında 10 numara çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen 10 numaradaki şanslı 22 adet numaramızı küçükten büyüğe sizlere aktarıyorum. 2, 9, 10, 17, 19, 21, 23, 24, 25, 34, 39, 44, 50, 52, 54, 55, 58, 62, 64, 65, 72, 74. Bunlar bizim şanslı 22 adet numaramız. Eğer bu şanslı 22 adet numaradan 6, 7, 8, 9 ve 10 bilirseniz ve hiçbir sayı bilemediğiniz takdirde bile 10 numara çekiliş oyunundan ikramiye kazanma şansına sahip olabilirsiniz. 10 numara şans oyunun kolon bedeli 2 liradır. Milli Piyango bayilerinden oynayabilirsiniz. Herhangi bir Milli Piyango bayisinden, büfesinden 10 numara oyunu oynayabilir. Kazandığınız ikramiyeleri de hem internet üzerinden kontrol edebilir hem de Milli Piyango bayilerinden edebilirsiniz. Eğer bu çekilişte bir ikramiye kazandıysanız kaç ikramiye kazandığınızı öğrenmek için millipiyangoonline.com'un sonuçlar bölümünü ziyaret etmeniz yeterli olacaktır. Bu akşam saat 21.30'da Çılgın Sayısal Loto var. Yarın saat 21.30'da Süper Loto ile çekilişlerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Her gün biliyorsunuz bir tane Milli Piyango oyununun mutlaka çekilişi oluyor. Bu akşam 21.30'da hemen Çılgın Sayısal Loto var. Büyük ikramiye 80 milyondan fazla. Bunu sizlere aktarmış olalım. Umarım 9 Ocak 2023 Pazartesi günkü 10 numarada istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.